I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çılgın bir o kadar da fantastik bir video ile karşınızdayım. Bugün yürüyen Fanny oynuyoruz arkadaşlar. İp atmak yok. İp atmak asla yok. İp attım mı olmaz. Ya videoyu kapatırım ip atarsam ya da ceza olarak gider bir kere ölürüm, tamam mı? İp atarsam ceza olarak bir kere öleceğim ya da videoyu kapatacağım. Bugün çok istediğiniz o yürüyen Fanny videosunu çekiyoruz. Hiç ip atmayacağız. Bakalım nasıl bir oyunculuk çıkaracağız. Çünkü benim Fanny'm kötü. Benim bu oyunda oynayamadığım tek kahraman Fanny. Ben de madem Fanny istiyorsunuz diye düşündüm. Fantastik yapalım. Bizim adımız ne? Salvatore. Göbek adımız ne? Çılgınlık. Biz Fanny oynarsak nasıl oynarız? Ya tank oynarız ya yürüyen Fanny oynarız. Böyle oynarız. Şimdi biz de böyle. Şimdi şuradan bir tane de şunu alayım. Yani Q ulti yapacağız. İnfaz %7 falan. Nasıl olacak bilmiyorum. Kaçma skillimiz yok. İp atamayacağız. Full eğlenceli olacak. Bayağı bir sopa yeriz. Belki çok da güzel sopa atarız. Bilmiyorum. Bakalım nasıl bir maç dönecek. Merak içindeyim ve karşıma da Martis gelmesi çok sürpriz oldu. Bir 4 olsam şöyle. Vallahi arada gideceğim, sürekli kill çalacağım. Bu video birazcık maç kazanma videosu değil, kaybetme videosu değil. Sadece eğlence videosu olacak. Böyle bakalım başımıza <laughs> neler gelecek göreceğiz. Argus gelecek buraya şimdi ama ben 4 olamadım daha. Bunlarla da olamam büyük ihtimalle. Evet şimdi abi sürekli elim W'ye gidiyor. Şimdi Hero'yu bilmiyorum ama içimdeki bir ses sürekli bana ulti at diyor. Ya ben de zaten böyle ne zaman çılgın bir şey yapacak olsam karşıma böyle hiç bana onu yaptırmayacak kahramanlar gelir. Martis nedir ya? Yürüyerek oynuyoruz. İnsaf.
An ally has slain the turtle. Launch attack.
Orada bir şeyler oluyor. Kesebiliriz onu. Onu kesebiliriz onu. Allah'ım ip kullanmak vardı şimdi. Ne güzel olurdu ya. Aha beleşkil. Şşş. Hey. Arkadaşlar biraz geç geliyorum ama gelirim yani. Hadi bak, uçan Fanny vs yürüyen Fanny. Şey uçan güçlü oluyor. Uçan güçlü oluyor. Uçanda bir özel bir sır var. Şimdi yukarıyı Martis etmiş.
Well played.
Gidemiyoruz abi. İkinci skill'i kullanmak yasak ya. Uçamıyoruz yani oraya. En azından iki ip atabiliyordum.
Ult is not ready.
Böyle birazdan fırtına falan kasarım. Şeytan diyor tellal kas. Gir aralarına. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Allah'tan Q buff yediği için çok enerji falan yemiyor. At dur yani. Ne kalmış? Ne kadar kalmış? Az kalmış.
An ally has been slain.
Fanny'nin düz vuruşları çok güçlü. Kahramanın kendiliğinden. O yüzden saldırı değeri kasarsak güzel bir saldırı değerine ulaşır. İyi işler yaparız gibime geliyor. Bu arada Fanny seni yakalayabilirim. Seni yakalayabilirim. Aa, base atıyorsun şurada. Ulan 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 ulan. Gel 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 gel. Yat aşağı. Fanny bilmiyoruz da harita takibimiz var yani.
Not ready.
Güzel. Aa, çek onu. <laughs> Hop. Ah be, çalamadım. Şimdi baboş bize oradan bir umutsuzluk bir çatlat bakayım ya temizinden.
Get vision for me.
<laughs> Helal kardeşim. Destekliyor beni ya. Onu bunu bırakın. Bu videoda izle ki karşı takım sürekli bana oynasın. Hadi oyna, oraya geldim. Beleşkili var orada sanki bana. Akbaba gibiyim ya. Vallahi akbaba gibiyim. Kardeşim oy ey ey ey. <laughs> Ay ay, çok hoşuma gitti bu olay benim. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. İnfaz olayı iyiymiş. Ama bak görüyorsun, bak 3600 farm. Karşısı uçan Fanny 4-4000, yürüyen Fanny 4-0 yani. Arada fark var.
Will shoulder the family glory.
Ben bir Martis'ten çok korkuyorum yalnız. Bana bir yapışırsa, o sülük bana bir yapışırsa bırakmaz.
Launch attack. I will fight alongside you, brother.
Baksana abi düz vuruşlara. Harika düz vuruş hasarı var ya. Franco falan tutacak. Ben direkt keseceğim. Hiç ölmemeyi planlıyorum. Bak bu challenge'ı ölmeden bitirirsem. Bak ölmeden bitirirsem bu challenge'ı. Artık tamam diyeceğim ya. Ben kıvama gelmişim. Her şeyi yaparım. Orada beleşkiller var. Gelin beleşkiller var. Gelin bakayım. Ay ay ay. Yat aşağı. Yürüyen Fanny.
Şimdi umutsuzluğun bitmesine 700 gold falan lazım.
You tag along
700-800 gold bir şeyler lazım. Onu üstten çıkarırız. Kendi paramızı kendimiz üstten çıkarırız. O kuleyi de bana bir açtırabilirlerse çok güzel olacak. Aslında ben şimdi hani yürüyen Fanny oynuyorum ya. Ayakkabı savunma değil, hareket hızı ayakkabısı alayım. Zaten her yere uçarız kaçarız yani. Yürümenin de bir uçma stili var sonuçta.
Kill. Ally has been double kill.
Kardeşim. Kardeşim. Yerim. Uçarım kafanıza kafanıza. Ya işte böyle. Çalarım. Ben çalarım kanka. Dızcılık bizde baba mesleği. Onu bir geç. Bence yalnız çok kötü bir yere geldim. Şuradan bana bir hareket hızı ayakkabısı ver bakayım. Her yere hızlı gidelim. 5800 falan. Ya oğlum vallahi çok iyi. Anam bunu alan bak, ben bunu aldım mı çok güzel olacak. Şu düz vuruşa bak be. Baban da mı feniydi be?
Will shoulder the family glory. Request backup.
Birini çektin sandım. Bir heyecanlandım bir.
Any place is within reach for me.
Bir heyecanlandım gene ben. Ya oy! Tek attım.
Slain.
Geldim sana çok yardım edeceğim şimdi. Hop. Bayağı bir yardım oldu bu arada. Ölmeyeceğim arkadaşlar. Challenge'ı ölmeden bitireceğiz ya. Hadi bir 10 kill, 10 kill var bana buradan. Hop.
Turret has been destroyed.
Yat bakayım aşağı. Ama maçı kazanmak da şimdi güzel olur. Maçı kazanmak, kaybetmek önemli değil. Şu an eğleniyoruz falan ama kazanalım yani.
Under attack. Down.
Tüh. Ya ben ölmeyecektim ya. Birazcık daha temkinli oynasaydım ölmezdim. Şimdi yorumlara gelip sövecekler bana. Abi yürüyen feni yapıyorsun. Bir de ölmeyeceğim diye şey koyuyorsun diye. Doğru diyorsunuz. Siz demeden ben hak veriyorum. Ölsek de sıkıntı yok. Ama 10'a 1 oynuyoruz. Bu da bir başarı. Şimdi bizim Franco birini tutacak ya. Tuttu direkt yattı aşağı. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra CC yemezsem takır takır hepsini oynarım. Bir tane de can çalma alacağım birazdan. Fırtına falan alacağım.
I'll show you how to our turret is under attack.
Kanun susamış alsam mı acaba? Ayaz falan da var ama.
Ally has been
Kanka onu görmedim işte. O hesapta yoktu. O hesapta hiç yoktu, onu görmedik. Tek yedim.
Our turret is under attack.
Dyrroth oyun bitiyor.
Our turret has been destroyed.
Dyrroth koş. Oyun bitmesin lütfen, bitmesin. Kazanabilirim, kazandırabilirim.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Ne oldu lan öyle? Oğlum saldırsana.
Needlework?
Oğlum saldırsanıza.
Not my thing.
Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Seni yaktım. Ya öf. Ya nasıl kaçıyor ya? Ata bak ya. Hakiki at.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Gel. Tuttuğunu keserim. Tuttuğunu keserim baboş. Yalan yok.
Our turret is under attack.
Sana bir ulti Q infaz attım mı sen yatar mısın aşağı?
I
Ulti Q infazla yatmazmış ama devamını getirdim mi yatarmış.
Beware of ambush.
Ben gidiyorum. Bizimkiler satışlarda. Bana oradan
Some birds
bana bir antik zırh ver. Verme.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Bana bir fırtına ver. Ama bizimkiler satıyor ya. Oğlum bak ben en çılgın şeyi yapıyorum şu an. Ben satmıyorum. Ben iyi oynuyorum da siz satmayın daha. Daha eğleneceğiz ya.
I will fight alongside you, brother.
Yalnız dişim yok bu arada Lord kardeş. Dişimi kırdın la. Çok iyi vurdun, çok iyi vurdun. Geleceğim oraya. Ula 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 ula. Kaç. Beni şimdi 5-6 tane ip atıp gelir kafaya vurur.
Destroyed. Killing spree. Our base is under attack.
Kanka ya. Oy çok vurdum da. Mia biçiyor ya. Mia biçiyor. Mia vallaha biçiyor. Tutabilecekler mi? Bence tutamayacaklar. Alsın ya, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Ben eğlendim şahsen. Satmasalardı kazanırdık ama ya. Çok sattılar abi. Gereksiz sattılar. Güzel. 11-3-5 oynamışız. Aha MVP de bende değil. Çılgına bak. Bana nasıl MVP vermiyor ya? Dur bakayım hasara. %23. Güzeldi arkadaşlar. Eğlendim. Güldük. Tek attık. Yani zaten en başta da dedim. Kazanmaya veya kaybetmeye girmedik. Çok Fanny isteyen vardı. Böyle bir challenge yaptık. İkinci skill atmadan Fanny oynamak. Zaten düşündüğün zaman çok zor gibi geliyor. Yani çok iyi bir takım oyunu istiyor. İyiydi dediğim gibi. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci maça hepiniz hoş geldiniz. Birinci maç fantastik bir şeyler denedik Fanny ile. İkinci maça da şöyle metamızdan devam edeyim dedim. Clint aldım. Aslında Clint ve Lolita'dan artık midem bulandı. Göresim gelmiyor artık. Yeni şeyler görmek istiyor gözüm ama maalesef ki takım önerince ben de aldım. Karşı takım bayağı sağlam olmuş bu arada. Yani Paquito, Esmeralda, Beatrix. Şimdi bakıyorum bana hangi sıkıntı olur? Bana olsa olsa şu Akai'nin atlayıp taş basması ve duvara sıkıştırması sıkıntı olur. Ama bakalım icap ederiz. Hepsinin hakkından geliriz. Oy biz çenne lanede mi karşılaşacaktık? Evet. Evet.
The folks do, rookie.
Acaba ne açtı? Büyük ihtimalle sniper açmıştır ya. Uzaktan dürtmek için. Ha, taramalı açmış. Yok ya. Yenilenmesini de bozduk. Güzel oldu. Şimdi şunu bir çıkalım da hasarını bir keselim onun ya. Boyunun ölçüsünü bir alalım. Şimdi bakalım nasıl bir oyun oynayacak. Pompalıya dönerse bana çok vurur. Şuraya yerleşmiş de olabilir. Ne yapacak bilmiyoruz valla. Tamam bunu bir yedi. Şunu da bir ye. Uzaktan. Lan lan emis gidiyor. Valla düşman kayıp ama ben mid'e bakıyorum. Şimdi Selena mid'deydi.
Try to outrun my bullets.
Akai tek geldiyse ben gene hallederim bunları yani. 1 vs 2 oynarım.
You girls can resist a guy like me. You can't blame 'em for that.
Abi MS'e bak. Ana tilt etti beni 2 dakikada. Aa, güzel önde orayı. Bu Superbox insanı sinir ediyor ya.
Just a lonely man with a heart.
Benim şimdi kuleme bayağı bir vurduk. Burada bir işim de kalmadı. Farmı da ittik. Turtle'a bir kayalım bakalım. Almadılarsa orada bir fight başlatalım.
Try to outrun my bullets.
Tamam yetişir herhalde. Bakalım ne kadar vurdular. Bence yetişir.
Attack the turtle. Ally has been slain.
Çok güzel be. Şuraya bir daha kaçtı galiba. Tamam, tertemiz. Yalnız çok iyi fight'tı burası ya. Amansız şekilde acayip bir hasar attık karşıya. Dedim ne oluyor? O gitti herhalde. Onu ben şuralarda bir yerlerde karşılayabilirim. Bak şuradan geçmek isteyebilir belki. Dur bakalım, deneyeceğiz. Ya base atacak ya gelecek.
Just a lonely man
Gelmeyeceğine göre base attı. Okey bro. Bak şu an önümde.
I'll make sure justice is served.
Anam! Tam oraya bakarken yedim kafama. Şuradaydı o ya. Oraya kaymış. Önüm nasıl acaba? Ön temiz, tamam.
Listen to your sheriff.
Akai kardeşimiz geldi, burayı campliyor. Tamam, sıkıntı yok. Hallederiz. Kardeşim! Dün başlamadık bu oyuna. Güzel. Manyak atmasak da olur. Sana da kalp. Nice hocam. Hemen gidelim. Base'imizi atalım. Kemer alacağım.
Busy finding a place to hide.
Şimdi aşağıdan kulemizi de açtık. 3300 farmım da var. Lane'imi de ittiğime göre birazcık şuradaki fight'lara katılabilirim. Ayrıca Turtle da çıkacak. SS atıyorum ki Turtle'a geldiğimi bilsinler. Onlarla birlikte olduğumu bilsinler. Özgüven alsınlar. Çünkü öndeyim ve vuruyorum. Böyle bir SS takıma bayağı bir cesaret verir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuraya yanaş bakayım bir. F sen taş, tamam. Akai taş atmış. Selena fiske atmış. Okey. Aşağıda bu turtle iyi farmlamış ha. Bana da güzel bir ekmek getirmiş buraya.
Don't panic. Clint is on the way.
Şimdi Beatrix'lerin bazı olayları var. Bazı oyuncuları var. Çok camp atarak oynuyorlar. Pusuyorlar bir yere. Oradan geçerken hop bir anda tek yemişsin. Tatlı köydesin.
On.
Beyefendi ne yapmış? Pompalıyla vurmuş kafana. Haberin yok.
Yanaşacağım tekrar oraya. Ben her ne oynarsam oynayayım takıma destekli oynarım arkadaşlar.
Don't panic.
Ben asla takımı yalnız bırakmam.
Clint on the way.
Beni çok yalnız bırakırlar ama ben bırakmam. Ben lane'de oynayayım, mid'de oynayayım, ormanda her zaman her zaman takım neredeyse ben oradayım.
An enemy has been slain. Killing spree.
Çok güzel. Ben şu beleş red'i alayım o zaman.
Our turret.
Mid gitti, ona yapabilecek bir şey yok. Beatrix çok mantıklı bir hareket yaptı bence.
Our turret is under attack.
Yapabileceği en iyi şeyi yaptı. Gitti mid'i açtı. Çok değerli bir şey bu.
Launch attack. Your team destroyed a turret. Monster kill. An ally has slain the turtle.
Buraya şimdi Akai gelecek.
Our turret has been destroyed.
Birazcık dikkatli oynuyorum. Böyle etrafı sürekli gözetliyorum. Kaja'nın ultisi var gözüküyor üstüne ama.
Need assistance.
Bağladım onu.
Lonely man way in the desert.
Enemy missing. Enemy has been slain.
Çok iyi.
Ally has been slain. Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Kill.
Justice served. Just. Do I even have to
Tamam, güzel. Ne çıkmış o? Alabilir miyim acaba onu? Kesebilirim bence. Keserim. Ama kalabalık oldular. Yine de halledilebilir. Tam dodge'ladım bunu.
drop your weapon and hands up?
Our turret is under attack.
Az canla gidiyorum. Biraz manyadım mı bilmiyorum ama oynarım bence ya.
Attack! An enemy has been slain.
Kötü yedim, öldüm. Kötü yedim, çok kötü yedim. Bu sefer tutturdu beni. O zaten beni peşliyor. Bekliyor pozisyonda, sabırlı bir nişancı gibi bekliyor. Ben böyle bir falso hareket yaptım, direkt bana oynuyor Selena. Link Q bekliyor şu an ama sanırım yetişmeyecek. Oy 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 oy, çok güzel.
Double kill. Enemy triple kill.
Tam bir katliam oldu ha. Bildiğin bak. Kazanan kaybeden yok gibi. Bildiğin katliam oldu. Herkes herkesi kesti orada. Bana şuradan bir zırt delme serisinden. Orada girilmiş.
Let's get the Lord!
Vermem ama.
Launch attack!
Fails. Do I even have to repeat that?
Tam bozuldu ya, güzel alamadılar. Önde çok fazla açılamazdım. Çünkü toparlanıyorlar yavaştan. Yani Selena'nın beni peşlediği bir ortama girmemek lazım. Çok temkinli lazım ki kazandırayım. Şuraya bir gel bakayım. Şu Beatrix'in bir
I've got a bullet with your name on it.
fıçısını alalım. Şuraya bir baksaydın kanka. Mid'de bir şeyler oluyor. Mid'de yatış var.
Okay.
Listen to your script, boy. Mr. Lonely Man.
Enemy has been slain. Shut down.
Oyna baboş, oyna baboş.
Attack the Lord. Slain an enemy. Battle spell in cooldown.
Hayatınızı böyle bir önünüzü kesen bir nişancı oldu mu ha?
I've got a bullet with your name on it.
Oyna onu, oyna oyna. Kapatacağım burasını.
Enemy has been.
Görmüyorum ki orayı da. Yaklaştıkça vuruyorum işte kafasına.
Your team destroyed a turret. An ally has slain.
Güzel.
Sir.
Launch attack.
Aslında midi itmeyelim. Midi itmeyelim. Pardon pardon. Birkaç tane vurdum ama. Ölmedi değil mi o? Vallahi ölmedi.
Drop your weapon and hands up.
Birazcık ulti biriktireceğim. Şu 5'e falan bir dayansın.
Under attack.
Don't panic. Clint is on the way.
Biliyorum Selena falan beni peşliyor şu an. O yüzden sağ sol yapıyorum sürekli.
Mr. Lonely Man on his way to
Sabit durmak çok riskli. Yani sürekli böyle bir hareket halinde olun. Her an bizi görüp bir yerden ateşleyebilir.
I've got a
Double kill. Killing
Çok vuruyorum ama.
Double kill.
Yat aşağı. Güzel.
Your team destroyed a turret.
Ben onu keserim ya. Az önce manyak attın değil mi sen? Güzel. Nice. İkinci maçta böyleydi arkadaşlar. Meta şampiyon işte. Elleri de şöyle bir kitletelim çünkü MVP aldık falan yani. Rahatız. MVP aldım mı tamam. Başardık. Görev tamamlandı. 10'a 1 10 oynamışız. 11.44 skorumuz var. Çok yerli yerinde oynadık. Gerçekten güzel maçtı. Hasara baktığımız zaman %27 hasara sahibiz. Güzeldi arkadaşlar. İkinci maçta bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.